Eva. Eva hadi kay bakalım.
Anneye bak bakayım.
Kay anneciğim.
Ava, ava. Ava.
Hadi kay bakalım. Eva.
Hadi ayağını uzat.
Hadi kay. Kay bakalım.
Bunlardan uzat onlara.
Eva kayabilir misin bir iki üç diye? Eva bana bakabilir misin? Eva.
Hadi anneye bak, anneye bak.
Geldim.
bir iki üç.
Bir, iki, hoppala.
Oley!
Gel gel gel.
Kaydı Eva.
Gel gel. Evet.
Hı, bak ablayla abi geldi.
Bak geldi ablayla abi. Bak hadi oynayın.
Hadi. Gel.
Hı. Hadi birlikte oynayın.
Fark ettim bisikletimi.
Aferin sana ama şey dikkat etseydin çalınmasın yani.
Yok. Gözümle gözümle bakıyorum zaten.
Ailenin yanına verseydin. Heh, tamam.
Geldi mi yanına?
Aynen.
Hadi oynayın. Çekiyorum.
Bak abla nasıl çıkıyor gördün mü? Wow. Abi de çıkacak şimdi.
Oo.
Hadi abisi göster Eva.
Çık Kerem.
Hadi bakalım. Aferin size.
Aferin size.
Ben buradan inmeyi biliyorum.
Bak büyümüş onlar. Aferin sana.
Hah, dikkat et ama. Tamam mı?
Oo, dikkatli ol ama.
Nasıldı? Ha?
Dikkatli ol. Heh.
Düşmeyin.
Eva sen de dikkatli ol. Baban tutuyor seni.
Ben buradan inmeyi biliyorum. Ben de buradan inmeyi. Kerem'cim sen yapamazsın daha.
Biliyor musun sen de? Ama sen dikkat et, tamam mı?
Ama sen dikkat et. Sen daha küçüksün.
Ablan daha büyük olduğu için.
Sen daha üç yaşındasın.
Evet.
Daha yapamazsın. Evet.
Yapamayabilirsin. Hı hı.
Zaten düşersen de bir şey olmaz. iki metre kadar.
<laughs> Ama bir yeri kırılabilir.
Aferin. Değişik bir şekilde indin.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Ama yet.
Aferin.
Evet, değişik bir şekilde indi ama inemedi.
Bas. Bas.
Hmm.
Ay aman indim.
Hop. Heh.
Ne yapacağımı biliyorum.
Hoppa. Heh. Bas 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 oley.
Aman tanrım.
Ay.
Eva, ay hadi bakalım kızım. Hadi seni bekliyorum.
Aba bak.
Seni bekliyorum.
Aba bak.
Ablası bak Eva'ya bak, ablası bak diyor. Hah, senin görmeni istiyor. Bak Eva kayıyor ablası. iki yaşında kayıyor. Bak ablası, gördün mü ablası? Hı.
Bakıyorum.
Bak hadi kay.
Bakalım.
Oley! Kay kay
Aferin
Ay.
kay kay kay.
Eva'ya.
Frenle basıyor. Frenleyerek kayıyor benim kızım. <laughs>
Etekli olduğu için zor olur.
Evet.
Erkek.
Etek. Etek giydi.
Benim aslında başka kıyafetlerim var ama şuradaki çeşmeler beni ıslattı.
Ha, o yüzden Eva'nınkini de değiştirdik biz. Onun da ıslandı. Taytı vardı.
Bir tane kız gördüm, mayoyla geliyor. Ben de artık öyle geleceğim.
Ha, ama muhtemelen denize yüzüyordur. Denizden sonra geliyordur.
İyi.
Hop.
bir, iki, üç.
Hop.
Em,
One, two, three.
Hoppala.
em, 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 bir de bir parada oynadıktan sonra em, em, em.
Tut. Eva. O tarafa gitmek yok. O ablaların yapacağı iş.
Aman aman.
Ay.
Düştün. Acıdı mı bir yerin?
Yok, acımadı.
Tamam canım.
İyiyim.
Tamam. Eva. Eva otur. Otur anneciğim.
Kay anneciğim.
Eva geldi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ablam.
Abla da oynuyor, abla da oynuyor.
Abla bakıyor, o da oynasın.
Hadi one, two, three.
Hadi kızım. Oley! Eva koydu. Çok akıllı kızım. Çok eğlenceli. Funny.
Gel buraya. Hayır.
Gel bakalım.
Evacığım.
Eva hadi gel buraya anneciğim. Onlar bize ait değil kızım. Gel. Gel.